Hapishaneden kaçmış, güvenli evlerden birine yerleşmiş.
Sofranın başı benim. Hüküm de benimdir.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Allah aşkına vazgeç.
Bir oyuna başladım mı bırakmam. Neden buradasın? Verdiğim sözler var.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ya senin peşine düşmüştür ya benim. İkimizi de öldürecek Kadir. Bir çözüm bulman lazım. Bir şey yap.
Merhaba canlarım. Bugün sizlerle Eşref Rüya dizisinin yeni sezonuna dair bomba gibi birkaç tahminden bahsedeceğim. Eğer diziyi bizim gibi heyecanla bekliyorsan yorumlarda hemen "ben buradayım" yazmayı unutma. Sezon finalinde Eşref'in hiçbir şey yapmadan hapse girmesi çok eleştirildi. Fark ettiniz mi? Çünkü o bizim tanıdığımız Eşref değil. O silahı çekip intikam almadan durur mu? Yeni sezonda ya içeriden çok sağlam bir müttefik bulacak ya da dışarıdan biri onu kurt. Belki de Aras Bulut gelir, kim bilir. Ve tabii Eşref'in Nisan'ın fotoğrafını çizmesiyle birlikte acaba Nisan aslında Rüya olduğunu anladı mı sorusu akıllarda. Yeni sezonda bu sırlar bir bir açığa çıkacak, çok net. Ve evet, Nisan'ın hamile olabileceği dedikoduları da dönüyor. Ben de çok merak ettim. Yani kısacası bizi yine çok heyecanlı bölümler bekliyor canlarım. Eğer siz de Aras Bulut'un yeni sezonda olmasını istiyorsanız videoya beğeni bırakmayı unutmayın ve yorumlara yazın. Yeni sezonda kimleri görmek istersiniz? Eşref Rüya dizisinin en yeni ve en güncel gelişmelerini ilk öğrenmek için kanalıma abone olun canlarım. Çünkü ben her gün yepyeni videolar paylaşıyorum. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öptüm, bye.